Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ne yapıyoruz acaba? Gülnaz söylesin. Gülnaz, şimdi ne yapıyoruz anneciğim?
Saçlarımı kestiriyorum.
Evet, peki bunu kim istedi?
Ben.
Evet, neden?
Çünkü çok dolaşıyor.
Evet, şimdi saçların dolaşık yerini tarakla açmadan önce bir kameraya göstereceğim zaten. Nasıl bir dolaşıklık olduğunu herkes görsün. Yani böyle bir dolaşıklık yok. Ayırıyorum şimdi bak dolaşık yerlerini ve düz yerlerini. Bir dakika Gülnaz. Sen de inanamayacaksın biliyor musun görünce Gülnaz? Niye oluyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Çünkü çok uzadı arkadaşlar.
Evet, bir de Gülnaz'ın saçları birbirini çok seviyor.
Hı hı.
O kadar çok seviyor ki şu saçlar birbirini. Sürekli sarılıyorlar. Hayret bir şey. Yani saç dediğin sarılır mı ya bu kadar?
Evet.
Ara sıra ayrılmak lazım yani.
Evet.
Ama Gülnaz'ın saçları hep sarıl babam sarıl. Sarıl Allah sarıl. Ondan sonra ne oluyor? Benim kızımın saçları birbirine dolaşıyor dolaşıyor. Saçını biz süslemek istiyoruz mesela Gülnaz'ı. Mesela ne olacaktın sen geçen gün?
Hı hı.
Bir şey oluyordun ya hani.
Hı hı.
Ne oluyordun Gülnaz? Hani bebeğini de almıştı baban. Bir şey oluyordun ya hani. Elsa mı ha? Mesela Gülnaz Elsa olacaktı geçen gün.
Hı hı.
Olamadı. Neden? Çünkü saçları hep dolaşık. Dur Gülnaz hiç kımıldama, şu dolaşıklığı çekeceğim önce. Dur. Vallahi ana haberleri konu olacak bir dolaşıklık var şu an burada arkadaşlar. İnanamayacaksınız yani. Hı. Gülnaz sen saçlarını şöyle tut bakalım anneciğim. Ha, şurayı tut sen, tamam mı aşkım?
Tamam.
Bir dakika. Şimdi hemen gösteriyorum. Evet. Evet, gördüğünüz gibi ama bak bırakmışsın. Bırakma anneciğim bak. Şunları bir tutar mısın sen? Benim sana verdiklerimi. Evet. Anneciğim sen önüne bak bir ya, önüne. Evet, tam şurası. Gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Burada bir kafa daha çıkmış resmen yumaklardan. Kafa kadar saç yumağı var. Biz de bunu kesmeye karar verdik. Çünkü annesinin saç boyunu çok beğeniyormuş Gülnaz'cığım.
Hı hı.
Biraz da sen konuş Gülnaz canım. Aa.
Arkadaşlar.
Çok heyecanlı mısın mesela?
Hı hı.
Ay dur aşkım.
Arkadaşlar.
Evet, şimdi bu video birazdan bitecek. O yüzden keserken yine çekeceğiz biz video. Çünkü süresi doluyor, ondan bitiyor bu. Heh. Dur. Bunu kaydedeceğiz aşkım, tamam mı? Sonra bir tane daha açacağız. Anlaştık mı?